Merhaba arkadaşlar, ben yorumcu Firuze. Kanalıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Kanalıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı, emeğime gösterdiğiniz saygıdan dolayı sizlere yürekten teşekkür ediyorum. Ve sizlerle olmaktan o kadar keyif alıyorum ki umarım aynı keyfi siz de su falınızı dinlerken alırsınız. Evet, Ekim ayı sevgili Terazi burcu arkadaşlarım için suya yansıyan ve hislerime yansıyanları olumlu olumsuz aktaracağım. Lütfen kulağınıza hoş gelen kısımları baz alın. Size uymayan, olumsuz olanları evrene gönderin. Sevgili Terazi burcu arkadaşlarımın Ekim ayı hayrına olsun diyerekten suya yansıyan ve hislerime yansıyanları anlatacağım. Bu arada Instagram adresim Firuze alt tire yorumcunuzdan bana yazarsanız kişiye ücretli olarak bakım yapıyorum. Sizlere teşekkür ediyorum. Bu arada kanalıma abone olup like atarsanız, beni desteklerseniz çok sevinirim. Sonsuz teşekkürler sevgili Terazi burcu arkadaşlarım. Yükselen burcunuz, ay burcunuz, öz burcunuz ve güneş burcunuzu dinlemeyi unutmayın. Evet sevgili terazi arkadaşım, platonik bir aşk hissettim. Kimle enerjim tuttuysa yazarsa sevinirim. Sen sıcak, o soğuk. O soğuk, sen sıcak. Böyle bir karmaşık bir enerji hissediyorum. Gerçekten sana karşı bir duygusuz gibi durduğunu düşünüyorsun. Ama o senin kalbini o kadar yakın ki aslında ufak bir şansı yakalamışsın bu kişiyle ilgili. Onu düşünüyorsun yatarken, işe giderken ya da okula giderken, yani sürekli onu düşünüyorsun. O aşk senin kalbinde kelebekler gibi böyle uçuşuyor. Platonik aşk ama bu kişiyi gördükçe kalbin yerinden çıkacak gibi oluyor sevgili Terazi burcu arkadaşım. Karşındaki kişi sadece zamana bırakmış. Birazcık zamana bırakmış, mantıkla hareket eden ama sen duygularınla hareket eden birisin. O acele etmeyen, ağırdan ilerleyen, iyi gözlemleyen, gerçekten detaycı bir kişi bu platonik aşkınız. Biraz da egolu, enerjisi yüksek, sempati, tamam, mantıklı hareket ediyor ama biraz da bencil bir kişi. Yani belki de bu kötü bir ilişkiden çıkmış olabilir. Az çok hikayesini biliyor musunuz? Gözlemleyip araştırdınız mı? Bu kişi biraz e, negatif gibi, böyle kötü bir ilişkiden çıkmış gibi hissediyorum. Ve şöyle bir şey var, sana ön yargılı da yaklaşmış olabilir mi acaba? Sen buna kendini belli mi ettin? Sevgili terazi arkadaşım, böyle bir içine de çekilmişsin. Böyle içten içe bir gözyaşı akıtıyorsun.
Yanıt alamadığın için ama. Bu kişiyle ilgili bir dileğin var. Bu dileğin olacak. Belki bu kişi uzakta ya da sen uzaktasın. Böyle bir karma bir enerji var platonik aşk hissettiğin kişiyle. Dağınık, şu an mutsuz bir enerjidesin ama lütfen enerjini dağıtma sevgili Terazi burcu arkadaşım. Bunu bir arkadaşınla paylaşmışsın. Onun aklı ve onun fikri seni biraz hırçınlaştırıyor ama hakkında hayırlısı olur. Bununla ilgili küçük bir şansı yakalayabilirsin. Ya sosyal medya üzerinden, ya tekrar bir denk gelişinden, ya bir hareketinden ama bir şekilde ufak bir şans yakalayacaksın. Evet, ilişkide istenmeyen bir enerji. Ya aile engeli, ya başka dış etken bir engel. Ya da gerçekten o kadar çok hayal kurulmuş, o kadar çok sevmişsiniz ki birbirinizi. Siz tamam biz olduk deyip ailelerle konuştuğunuzda ya onun tarafından hissediyorum çünkü umutsuz bakan, bu ilişkiyi istemeyen ama ailesinin engeli var. Evet, yanlış hissetmiyorsam ailesinin engeli. Çünkü e, despot bir böyle bir erkek ama e, hafif, çok uzun değil çünkü bıyıklı olan böyle alnı açık bir erkek. Despot. Yanında da böyle kapalı bir bayan var. K, E harfinde bir de Ö harfi. Bir de Ü harfi, Ö, Ü de olabilir ama. Bu sözünün dinlenmesini isteyen, yani benim dediğim dedik olacak, bizim dediğimiz olacak diyen bir enerji bunun ailesi. Ve bizim dediğimiz olmuyorsa konu kapanmıştır diyor. Sabit fikirli. Ama sevdiğin kişi şu an bir sıkıntı, bir çaresizlik enerjisinde. Sen ona öfkelisin. Çünkü umut dolu beklemişsin, umut dolu emek vermişsin, geleceğe yönelik planlar yapmışsın ve şu an sorduklarında ne konuşacağını bilemiyorsun. O kadar bir gerginlik var ki üzerinde, hayal kırıklığı. Ama bu kişi ailesi engel oldu. Ama bir kişi, bu büyük bir kişi ama çok büyük değil. Böyle otuz beş, otuz belki kırk da vardır ama bu e, kumral bir kişi. U harfinde, D harfinde ama N'si de var. Bu bir yenge olabilir, belki bir abla olabilir, bir teyzesi olabilir. Biri bunlarla bir konuşma yapacak. Çünkü gerçekten çocuk seni seviyor ve istiyor. Burada e, bu bir sevgi konusunda bir sıkıntısı yok. Sadece aileyle ilgili, o hanenin içerisindeki engelle ilgili sıkıntısı var. Yani biraz da onlara bağlı, maddi yönden olabilir ya da bir ev vardır. Hani evlenirsen işte ileride burada yaşayacaksın gibi düşünün. Hikayeyi kendinize uyan kısmıyla alın.
Bir uyumsuzluk olmuş. O halka yüzük yarıda kalmış ve sen gözyaşı akıtmışsın. Hatta bir depresyona kadar da gitmişsin. Çünkü büyük bir travma. Ama bu kişiyi yumuşatacak o kişi var. Bunun soy isminde de olabilir. Birbirinize sözler vermişsiniz. O kadar güzel sözler vermişsiniz ki bu sözler havada kaldı. Beni aramadı, beni unuttu. Kırgınsın ona, çok haklısın. Çünkü gelinliğinden tut evine kadar her şeyine bakmışsın. Ama duan ile o kadar da dua ediyorsun ki bu kişiye bir cesaret de gelecek. Ağırdan olacak ama bu gönül ilişkin, bu evlilik olacak. Çünkü yumuşayacaklar. Arada bir saygısızlık yok. Sadece biraz fikri sabit bir kişi bunun ailesi. Aslında sen yapabilir misin? Bir de burada kendini bir düşünceye alman lazım. Şöyle bir düşünmen gerekiyor. Yaparsın aslında. Sen herkese uyum sağlayan, naif, hassas bir kalbin var ama kırılmışsın. Ama bu gökyüzündeki nikah, gerçekten gökyüzüne iyi bir enerji göndermişsin. Evrene güzel enerjiler göndermişsin. Ve bu enerjinin hayrını göreceksin. İnşallah sevgili Terazi burcu arkadaşım. Evet, iş yerinde bir karmaşa var. Böyle bir karmaşa, ne olacak, nasıl olacak, acaba, acaba, acaba dediğim bir karmaşa. Bu karmaşa Ekim'in ortasına doğru bir son bulacak. Bir karar verilecek, ya bir terfi olabilir ya da yeni bir iş haberi bekliyorsundur. Bir acabanla ilgili bir aydınlanma yaşayacak sevgili Terazi burcu arkadaşım. İki ayrı yerlerle görüşüyorsun, ayrı haberler bekliyorsun. Ama e, bu haber biraz sana gecikmeli gelebilir. Diğer yerden gelecek haber de biraz para, para yönünden seni etkileyemeyebilir. Ama iyi olan bir kısım var ki şanslı bir sürece geçiş yapıyorsun. Yine de çok şükür kimseye muhtaç olmadan hanene, kendine olan ihtiyaçlarını, sıkıntılarını karşılayabiliyorsun. Ve o ikinci beklediğin iş, hani maddi parası yüksek olan işten de sana sonraki zamanda haber gelecek. Evet, iyi bir sonuçlanma yaşayacaksın. Yani bir aydınlanma yaşayacaksın. Ama sadece e, bir de geçmişte bir adağın mı var? Bir, bir muradın mı var? Bir niyetin mi var? Bunun kabulünü göreceksin sevgili Terazi burcu arkadaşım. Evet, tedavi süreci. Belki bu bir çocuk için giden, e, gerçekten gidiyorsun, geliyorsun, gidiyorsun, geliyorsun. Sonuç alamadığında modun düşmüş, umutsuzsun. O kadar güzel bir niyetin, o kadar güzel bir duan var ki ama kendine bir dönem kızmışsın. Neden olmuyor? Ben böyle yapıyorum ki negatif enerji dağılsın. Çünkü tüm enerji su topluyor. Neden olmuyor dileğim diyorsun. Yani ben ne yaptım? Kendini bir sorgulamışsın. Böyle bir içine kapılmışsın. Ama Bilinçaltı korkuların çoğalmış. Lütfen sevgili terazi arkadaşım, bu tedavi sürecinde kendini bırakma. Endişelendin, geleceğe kaygı yaşıyorsun, bir mucize olsun istiyorsun ama bilinçaltını temizlersen gerçekten bir mucize yaşayacaksın. Yani bir çocuk sahibi ya da hastaysan bir tedavi süreci ise ve bu haberi, bu müjdeyi de kendin gerçekten sevdiklerine vereceksin. Sadece daha az kaygılı ve daha az endişeli olman gerekiyor. Evet sevgili Terazi Burcu arkadaşım, arkadaşlarla birlikte bir plan yapılmış. Bu plan e, daha önce yapılmış ama Ekim'de çıkarız demişsiniz ama bir değişiklik olacak. Bir değişiklik olacak. Arkadaşlarla birlikte yaptığım plan değişiklik olacak ama biri planına uymayabilir. Biri planına uymayabilir. K harfinde, M harfinde, bir de Ç harfinde. Adında ve soyadında olabilir. Ekim'de çıkacağınız yol ertelenebilir. Denge ve uyumsuzluktan kaynaklı seni biraz ger- gerecek bu durum. Biraz üzüleceksin. Çünkü o güne planladın, o güne adapte oldun, paranı, her şeyini. Ama sen bunun hayrını sonradan göreceksin sevgili Terazi Burcu arkadaşım. Evet, çünkü e, bu bunun hayrı var. Bu yola çıkılmıyorsa bir hayır var. Yeni bir şans, yeni bir fırsat istiyorsun. Bu fırsat, bu şans haneme gelsin. Artık kaygılısın, tedirginlikle bir şey bekliyorsun. Bir fırsat gelsin diyorsun ki yüzüm gülsün, yüzümüz gülsün diyorsun. Dualar ediyorsun, ellerini açmışsın. Uzun zamandır gündemini meşgul eden bir durum. Ama bununla ilgili bir mucize, bir güzel haber, bir gelişme yaşayacaksın. Gerçekten yaşayacaksın. Belki çocuklarınla ilgili, belki kendinle ilgili böyle kaygılı bir panikle bir şeyle bekliyorsun ama bununla ilgili yüzünü güldürecek bir gelişme yaşayacaksın. Evet, emek verilmiş bir proje ve üzerine alınmış bir sorumluluk. Artık meyvesini toplamaya başlayabilirsin Ekim ayında. Ama biri senden kendini rekabet alacak. Seni rekabet görüyor. Bir de birine kendini ifade etmekte zorlanabilirsin sevgili Terazi Burcu arkadaşım. Böyle desport bir kişi, hafif göbekli ama çok da kilolu değil. Bu kişi senden biraz e, böyle uzun da olabilir. Çünkü uzun ama hafif göbekli. Sen bu kişiye karşı biraz stres, kaygı yapacaksın. Biraz panikleyeceksin ama bu projenin ya da bu üzerine aldığın sorumluluğu da sonuçta istediğin bir şekilde sonuçluyorsun. Ama bir rekabetin var, bir de desport bir kişi açıklama bekliyor senden. Bilinçaltın o kadar yorgun ki, o kadar yorgunsun ki panikleme, sakin ol. Zihnini yormuşsun zaten yeterince. Bilinçaltın yorgun olduğu için sen Hayırlı bir terapi yapıyorsun. Ya çok dualar okuyorsun ya meditasyon mu yapıyorsun? Hem bu kişiye açıklama yapıyorsun, ifadeni veriyorsun ama hem de rekabet halinde olan kişiyi de alt ediyorsun. Ve sonra rahat bir nefes alaraktan kendin için, kendini iyi hissetmen için iyi geleceğini düşündüğün, ertelediğin bir ziyaretin olabilir. Belki de bir tatilin olabilir ama bir yola çıkıyorsun uçakla. Kendinle baş başa kalacaksın ki zaten ihtiyacın var. Geçtiğimiz dönem öyle bir karmaşa yaşamışsın ki işinde, maddiyatında, özel hanende, kendinle, sağlığınla böyle bir kaygılar yaşamışsın. Bu kaygıları Ekim ayında biraz daha azaldığını göreceksin. Çünkü maneviyatın çok yüksek. Ya meditasyon mu yapıyorsun, bir çalışmalar yapıyorsun. Bu güzel enerjileri de alıyorsun. Enerjin yükseliyor sevgili Terazi burcu arkadaşım. Evet, arabasıyla uzun bir yol var. Bu ikinci haftası olabilir. İkinci haftası olabilir Ekim'in. Ama yola çıkmadan önce lütfen arabanda arıza, arabanda bir şey yaşayabilirsin. Trafikle ilgili bir sıkıntı atlatabilirsin. Bunun nazardan olduğunu lütfen unutma. Bak dalgınsın. Zaten dalgınsın. Kafan dolu. Bir de sesler var, bir karma enerji var hanende. Zaten tartışmışsınız, böyle bir sıkıntı yaşamışsınız, bir daralmışsın, bir bunalmışsın. Ama bu yola çıkacaksınız. Ama trafikte, ama arabanla ilgili bir arıza, bir sakat, bir aksiliklik yaşayabilirsin. Lütfen nazarla ilgili zaten sen çalışma yapıyorsun. Bir takım çalışma yapsan da yetersiz kalıyorsun ama bunun için bir destek alacaksın. Sevgili Terazi burcu arkadaşım. Sağlık konusunda biraz daha dikkat et lütfen. Çünkü hassas bir bünyen var. Üşütebilirsin. Ayaklarla ilgili ve baş kısmınla ilgili bir de safra ile ilgili bir sıkıntın var. Bunlar ufak gibi gözüküyor ama çok sonradan anlarsın. Bağışıklık sistemin çok zayıflamış. Ya bir rejim mi yaptın ya da kendinle ilgili bir şey mi yaptın? Biraz bağışıklık sisteminde zayıflık var. Ve biraz üzülebilirsin sağlığınla ilgili. Çünkü senin için sağlık çok önemli lütfen. İlk önce sen. Bununla ilgili tedbirini alırsan daha küçük bir şekilde atlatacağını sana söyleyebilirim. Evet, aile arası dış etken sorunlardan kaynaklı bir şey var, yarım kalınmış bir şey var. Kalbin kırık ama bu gönül ilişkisi değil. Bu bir miras, bu bir para, bu bir farklı bir mevzu var ama bu hukuka kadar dayanmış. Kalbin kırılmış buna. Ya çok güvendin ya çok inandın. Aile arası ama dış etken, bakar mısın, bir kişinin sorunundan da kaynaklı. Senin hakkını yemişler ama bu iş hukuka kadar gitmiş.
Bu hakkını alacaksın sevgili terazi burcu arkadaşım ama bir şeyler de planlıyorsun. Böyle küçük küçük planların var. Planların arasında aksilikler var, problemler var. Ama bu problemin arasında bir de maddiyatla ilgili, parayla da ilgili çözülmesi gereken bir sıkıntın var. Destek alacaksın. Bir destek geliyor Allah'ın izniyle inşallah. Evet, bu destek geliyor ama bu hakkına girenler de zaten Allah'ın adaleti hiç şaşmaz. Bunlar da bir şekilde senin karşına gelecekler. Artık bir karşı karşıya geleceksiniz. Konu neyse lütfen. Bu konuyu yazar mısınız? Bir karma enerji var. Ben de merak ettim. Çok teşekkür ediyorum. Evet. Bir ev gözüküyor. Bir ev ama bir de anahtar var. Bir anahtar, bir ev var. Bu anahtar, bu ev senin hayalin ve sen bu hayaline yakınlaşıyorsun ama sinsi bir plan yapan bir kişi var. Engellemeye çalışıyor. Belki taşınmak mı istiyorsun? Belki bir şey mi almak istiyorsun? Akıl oyunları yapan böyle bir kurnaz bir kişi var. Ya parana mı göz dikti? Ya bir şey mi var aranızda? Lütfen böyle bir kurnaz kişi var. Beyaz bir tenli ama çok koyu değil çünkü bu kişi. Ö harfinde R var, I harfi var, İ harfi de olabilir ama P harfi de var. Çok kurnaz bir kişi bu. Alnı dar bir kişi. Böyle e, yuvarlak yüzlü de değil aslında, düz yüzlü bir kişi. Yani senin ne alacağını, ne satacağını, ne yapacağını biliyor ama parana göz dikmiş bu. Kurnaz bir kişi. Sinsi sinsi. Sevgili terazi burcu arkadaşım, lütfen dikkat et. Bankaya giderken, anlaşma yaparken, adım atarken, sözleşme okurken, imza atarken dikkat et. Bankadan kredi çekerken dikkat et. Çevrenizde böyle bir kişinin varlığı varsa da siz hissediyorsunuz. Evet, iş çevrenden bir ihanet, bir değişkenlik. Senin arkandan bir şey dönüyor iş çevrende. Ya seni bir işten mi çıkartacaklar, ya bir kişiyle aranda bir tartışma mı oldu, ya bir para mevzusu mu var? Ama akılsız oyunu oyun oynamışlar sana. Sen bunun yüzündeki maskeyi düşüreceksin. Artık her şey o kadar üst üste gelmiş ki sabır ettiğin bir noktada hakkını elinden almışlar. Ama senin hakkını elinden almışlar ya, Allah da onların elinden alacak. Çünkü senin duan da tutar, bedduan da. En kötü huyun ne biliyor musun? Çok çabuk inanıyorsun insanlara sevgili terazi burcu arkadaşım. Lütfen gözünü dört aç. Herkes sen değil. Çok saf, çok temiz bir kalbim var. Ben böyleyim diyorsun. Haklısın. Ama lütfen dikkat et. Bu iş yerinde, çevrende bir değişkenlik, bir akılsız oyun var. Biri sana böyle bir oyun yapmış.
Evet, burada da hakkını alıyorsun sevgili terazi burcu arkadaşım. Sevgili terazi erkek burcu arkadaşlarım. Hayırlı bir iş görüşmem var. Bu mesleğinle ilgili, istediğin bir şeyle ilgili. Bu haber hanene geliyor. Beyaz bir belge geliyor. D harfi var, B harfi var, İ harfi var ya da A harfi olabilir. İ ya da A, ikisi de birbirine yakın. Soy isminde de var. Bu haber geliyor. Hayalim var, yurt dışı, yurt içi olabilir. Burada seni bekleyen iki üç kişi var. Senin ailen ya da uzak akraban da olabilir. Ve gerçekten e, orada nasip ve kısmetin de var. Gittiğin yerde nasibin de kısmetin de var. Hem kendi mesleğini yapıyorsun hem de artık bir yalnızsan bir evlilik kararı da alıyorsun. Çünkü getirisi güzel bir kazançlı bir şeye imza atıyorsun. Hayır duaları alıyorsun. Hayır duaları sevgili terazi burcu arkadaşım. Geçmişte böyle bir kaza, böyle bir musibet, böyle bir bela, bir sıkıntılar atlatmışsın. Bunlar hep senin verdiğin sadakalar, biliyor musun? Sadakaların hürmetine korumuş. Şöyle kötü enerjileri topladık. Evet sevgili terazi burçları, Ekim ayı değil diğer aylarda size her gün bol şans diliyorum. Lütfen yıldızınız için okuma yapın. Yıldızınız çok düşük, üzerinizde çok göz var. Yorgun, elin kolun kalkmıyor. Biraz bitkin hissediyorsun. Hatta hanende eşinle de tartışıyorsun. Aranızda bir tartışma, aranızda bir sıkıntı oluyor. Ama bunu dengenle, mantığınla toparlıyorsun. Bir yalan, bir arkandan çevrilen bir şey duyacaksın sevgili terazi burcu arkadaşım. Bu konuya biraz canın sıkılacak. Nasıl olur diyeceksin. İnanıyorum, güveniyorum. Hep mi arkamdan işler dönüyor diyorsun. Evet. S harfinde O ve T harfinde Ş de var. Bir gelin çıkıyor haneden. Allah'ım inşallah yerine yakıştırsın. Gelinimiz çıkıyor. Hanesinden çıkıyor ve başka bir haneye giderken de ayağında bereketle gidiyor. Mutlulukla gidiyor, severek gidiyor. Ama nazar var, dikkat edin. Bir de esmer bir kadının negatif bir enerjisine denk gelebilir. Sevgili terazi burçlarım, en güzeline emanet olun. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.